Kanalımdan ve mutfağımdan merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iftar sofralarına yakışacak, özellikle böyle kalabalık iftar sofralarına yakışacak hem bereketli hem çok lezzetli bir yemek yapacağız. Bunun için malzemelerimi söylemek istiyorum ben. Burada benim hemen 350 gram kadar dana kıymam var. Önce köftesi için gereken malzemeleri söyleyeyim. 350 gram kadar dana kıymam var. Burada şöyle yarım çay bardağı kadar galeta unum var. Burada yine karabiberim, kimyonum ve tuzum var. Benim kıymam yağsız olduğu için şöyle bir 5-6 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyeceğim içerisine ve bir adet soğanım var. Bunlar köftesi için. Diğer malzemelerim 3 adet patatesim var. 3 adet öyle küçük havucum var. Eğer havuçlarınız büyükse 2 adet de kullanabilirsiniz. 1 adet soğanım var. Ve 1 su bardağı haşlanmış benim bezelyem var. Burada da 1,5 yemek kaşığı salçam var. Domates salçam var. Varsa yarım yemek kaşığı kadar da ya da bir tatlı kaşığı da biber salçası da ekleyebilirsiniz. Ve tabii ki sıvı yağ kullanacağım. Ben şimdi önce köftelerimi yapmakla yemeğime başlamak istiyorum. Öncelikle kıymamın üzerine burada karabiberim, tuzum ve kimyonum vardı. Onu ekledim. Burada galeta unum vardı. Bayat ekmeklerden ben kendim çektiriyorum. Kavanoza koyuyorum ya da dondurucuya poşetleyip koyuyorum. Çok iyi oluyor. Sıvı yağım vardı biliyorsunuz. Onu da ekledim. Bir adet soğanım var. Hemen soğanımın kabuklarını da doğrayacağım. İçerisinde rendeleyeceğim. Evet, soğanımı da rendeledim içerisinde. Şimdi güzelce köfte harcımı yoğuracağım. Ve minik minik böyle ceviz büyüklüğünde, biraz daha büyük ceviz büyüklüğünde, biraz daha küçük toplar halinde yapıp hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bakın köftelerimi yaptım, bu şekilde yuvarladım. Buraya tavama yağımı da aldım. Yağım şu anda ısınıyor. Patateslerimi de doğradım. Nişastasının çıkması için ıslattım. Bir kez de yıkadım. Havuçlarımı da doğradım. Burada bir adet soğanım vardı biliyorsunuz. Bir adet soğanımı da tenceremin içerisine doğrayıp hazırladım. Sırf sizleri sıkmamak için, doğrama aşamalarını göstermemek için bu şekilde hazırladım. Şimdi artık köftelerimi ısınan tavama alıyorum ve çok fazla kızartmayacağım. Şöyle arada sallayarak köftelerimi hafif pişireceğim. Evet, çok hafif kızarttığım köftelerimi artık tabağıma alıyorum.
Ve hemen soğanlarımın altını açıyorum ve bu köftenin yağını soğanlarımın içerisine ekliyorum. Çünkü bütün köftenin lezzeti bu yağına geçti arkadaşlar. Kesinlikle ziyan etmiyoruz. Evet, soğanlarım kavruldu ve burada 1,5 yemek kaşığı salçam vardı biliyorsunuz. Hemen salçamı ekliyorum ve salçamı da güzelce soğanlarımla birlikte kavuruyorum. Evet, salçamı artık güzelce kavurdum. Artık havuçlarımı ekliyorum. Şöyle karıştıracağım. Patateslerim vardı biliyorsunuz. Tekrar yıkadım patateslerimi. Bunları da ekliyorum. Eğer bezelyem haşlanmamış olsaydı şimdi bezelyemi de ekleyecektim ama benim bezelyem haşlanmış olduğu için bezelyemi eklemiyorum. Ve burada artık köftelerimi de ilave ediyorum içerisine. Tuzumu da ekliyorum. Ve ocağımın ağzını kapatacağım. Artık pişmesi için bekleyeceğim. Artık patateslerin pişme noktasına gelmiş. Yaklaşık 20-25 dakikadır kaynıyorlardı. Artık burada haşlanmış bir su bardağı bezelyem vardı biliyorsunuz. Bezelyemi de ekliyorum içerisine. Yaklaşık bir 5 dakikada bu şekilde pişireceğim. Ondan sonra artık altını kapatacağım. Artık yemeğim pişti. Altını kapattım. Nefis bir ana yemek oldu. Hemen şöyle servis tabağıma da alıp sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şöyle bakar mısınız? Nefis bir yemek oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beni ilk defa izliyorsanız bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Beğendiğiniz tariflerimi arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşırsanız sevinirim. Malzeme listesini yine açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Başka tariflerde görüşmek üzere.